başladı sanırsam evet başladı selam Bekle, ben mi gel geleceğim selam gel aşkım geldim selam nasılsınız iyisiniz inşallah İyiler. iyiler ben video bekliyor bugün evet güzel video bekliyormuşuz biz de hazırlandık giyindik süslendik süslendik gerçi giyindik sayılmaz ya ben giyinmedim ben, ben de giyinmedim Giymedi yani. bak giyinmiş bulunmamam sayılır giyinmedim giyinmeyeceğim Giymiyorum. <laughs> kıyafetim ya bana kıyafet olur. <laughs> görme yerinizi gördünüz mü Bakın. Seks ve porno. porno. Bence porno da yasaklanmasın. Cinsallik evet. aynı Ay ne cinsallik. Hiç cinsallik de yasaklanmasın. kardeşim ya. Ben mesela Selen'le evlenmek istiyorum. Selen benim için canım bir tanem. Evet. Bence yasaklanmamız Yasaklanmasın. Yasaklanmasın. Ama bir dakika. Bu arada kanka ben bir şey söyleyeceğim. Söyle Bu arada Facebook'ta o kadar ekleme yapmayın kardeşim. Nesiniz ya siz? Nesiniz ya? Nesiniz? ya? Nesiniz ya? Nesiniz ya? <laughs> bekliyorsunuz. Ay kız vermeyecek, ay kız vermeyecek falan filan. Evet. Böyle yorumlar yapmaya karşı. Ya düzgün yorumlar yapın ya. Yani. Bence de yani. Hepiniz yani. Yok bir de şey şu var ya ben bugün bunu anladım. Yani o kadar laf ediyorsunuz bize. Gelin şurada vereyim ve sen nefessiz sikersin de sizin yani beni sikmeyin ne nefesiniz ne de o pipiniz yeter ya yani bunu bilin. Evet. Şuraya bakın yani benim gibisinden Bu arada Facebook'ta Facebook'ta yok gecelik kaç yok kaç para veriyorsun falan demek Yok. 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 <laughs> yok. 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 Yok kanka ya yok ya. Bence de yok yani. Olmasın lütfen. Bence her şey var. Yorumlarınızda yok işte nereli veriyorsun? Yok bu, şöyle yok Seren böyle demeyin. Bence de demeyin. Yani öyle olması lazım. Evet. <laughs> Bence öyle olması gerekiyor. İşte öyle oldu. size söylüyorum eşcinsellik yasaklanmasın. Bence de yasaklanmasın. Yasaklanmasın. Ya farz edin yasaklandı. Ya biz ne yapacağız peki? Nerede sevişeceğiz? Nerede evleneceğiz? Orada burada Kaçak göçök olmuyor böyle yani. Ben yani. Seren'den hoşlanıyorum, Seren ben de, de hoşlanıyorum. Gel aşkımı pişelim. <gülüyor> <gülüyor> öyle yani. Bu arada e, Seren'in göğüslerine silikon falan demişsiniz. Aşkım göster öyle bir şey olmadığını. Öyle bir şey yok. Yok. Yok? Yok. Bizde yok da yok anacığım. Bizde <laughs> var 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 yani. Var var var. Her şeyimiz var, her şeyimiz. <laughs> Değil mi kanka? Evet. Neyse bunu kapatıyoruz şimdi. Bu kadar olsun. Sizi seviyorum, tamam mı? Kötü yorumlarınızı beklemiyorum, olmasın da zaten. Ee, Facebook'a ulaşabilirsiniz, bir ben de kullanıyorum, Twitter açtım sizin için. Bana ya, ulaşabilirsiniz, ben de bu Evet evet, ortak Facebook açacağız zaten, arkadaşımla, evet. sevgilimle daha doğrusu. <laughs> Açıklıyorum, ee, Seren benim sevgilim oluyor. Evet. Neyse şimdi... Evlenmeye karar verdik bu arada. Hollanda'da kanka. Evet, Hollanda'da kanka. Şu an kapatıyorum. Evet, güle güle.